Merhaba arkadaşlar. Bugün YouTube ve sosyal medyanın insanlar üzerindeki etkilerine ve bunun hem ruh sağlığımız hem de toplumsal çürümeye Testo Taylan örneği üzerinden dikkat çekmek istiyorum. Başrol oyuncumuz Testo Taylan. Bunu kedi yakma, çamurlu tostu yedirme çocuklara, Türk müsün, Suriyeli misin, Türk müsün, Arap mısın, kendi itirafıyla aşırı ırkçı davranışları gibi hareketlerinden tanıyoruz zaten. Sosyal medyada büyük bir kitleye hitap eden bu kişi buna benzer örnekler sergiliyor. Güncel Kadir Hoca örneğinden başlamak istiyorum. Kadir Hoca ile daha önceleri atışmış Savaş Cebeci ile Atakan'la birlikte yaptığını da itiraf ederek Kadir Hoca'ya ceza verdirmiş, tazminat ödettirmiş. Daha sonra da benim bir yorumumun altına, onun videosunun altına yaptığım bir yorumumun altına benim Kadir Hoca için bunlar terbiyesiz insanlar diyerek nefretini kusmuş, göstermiş bir kişi. Ama buna rağmen bir başka şov programında Kadir Hoca ile bir araya geldi. Güya buzları erittiğini söyledi. Fakat bu arkadaş öyle sinsice hareket ediyor ki bundan sonra dün yaptığı canlı yayında da Kadir Hoca'yı telefonla arıyor. Telefonda canlı yayında olduğunu öylesine söylüyor ama Kadir Hoca bunu dinlemiyor. Eminim dinlemiyor. Zaten farkında daha sonra oluyor. Canlı yayında neden beni böyle konuşturdun diye ve Kadir Hoca'yı neredeyse suç işleyecek konuşmaları telefonun hoparlörlerine vererek insanlara dinlettiriyor. Bunu yayından da kaldırmıyor ve teşvik de ediyor.
Ya ne kurgusu ya?
Bak bana dedin, daha beteri başına geldi.
Nasıl olsa evinde biliyorsun, bundan sonra iş kolay falan gibi konuşturuyor.
Evet abi, evini biliyorsun zaten. Bundan sonrası kolay.
Bilye Adam Reis örneğinde olduğu gibi insanları tuzağa düşürüp daha önce ona söylenen, ona yapılan sözleri ve hakaretleri de planlayarak bu kişilerden intikam alıyor. Bu çok net.
Abi ne pususu, ne diyorsun? Sen zaten ters bir şey demedin ki, ben kapattım sonra sesini.
Ayrıca genel olarak bunları konuşacağım. Sadece Testo Taylan örneğinde değil, başka YouTuber'lar da bunları yapıyorlar. Bu tip paylaşımlar hem insanların ruh sağlığı üzerinde hem de toplumun sinir uçlarına basarak toplumda huzursuzluk ve insanlarda olumsuz etkiler yaratıyor ve Z kuşağı dediğimiz jenerasyonda bu tip davranışların normal olduğunu, yaşamlarında da bunları kendilerinin uygulamasının da normal olabileceği düşünerek topluma kötü örnekler oluyorlar. Testo Taylan'ın içeriklerini izleyenler bilir ki bir takım provokasyon, sert eleştiri, küçümseme, insanlara dalga geçme, kendi çok ciddi gibi duruyor ama sonuçta o tavırları ile değişik, çok farklı bir karakterde olduğunda görebiliyor insanlar. Fakat son birkaç videoda ne kadar cana yakın, ne kadar konuşkan, ne kadar mazlum, ne kadar terbiyeli, özellikle Kadir Hoca'ya karşı, onun konuşmalarına, sert şeyine karşı çok efendi, çok kendini bilir ve çok insanların da o videoların altına olumladığı bir takım hareketleri bilerek ve isteyerek yapıyor. Önceki tepkilerini, ama ne kadar efendi adam, bak büyüğüne saygılı, o bir adam büyük olmasına rağmen konuşmasına bak, bunun konuşmasına bak gibi toplumdaki olumsuz imajı, çok akıllı bir adam bu biliyoruz. Kendine bunu söylemek istemiyorum, bu o demek değildir ama sosyopatlar gerçekten çok zeki insanlardır. Bu istatistiki bir bilgidir. Dolayısıyla bu arkadaş da çok akıllı ve kendine bir yol çizmiş, planlı projesini yapmış ama sürekli insanlardan izole ve çok farklı videolar çekerek kendine bir yol çizmiş. Ama yaptığı hareketler o kadar garip, yaptığı videolar, insanlar o kadar garip ki bu topluma ve insanlara kötü örnek oluyor. Kötü örnek olduğu gibi bunu insanlar içselleştiriyorlar. Bunun olumlu olduğunu, normal olduğunu, olabileceğini kendi yaşamlarında da uygulayabiliyorlar. Örneğin o kedi yakma olayını anlatırken küçükken yaptığını anlatıyor ama anlattığı dönem büyük dönemi. Büyümüş ve orada onu zevkle, kahkahayla kendinden geçercesine anlatıyor. Bu normal bir insanın yapabileceği bir şey değildir. Her ne kadar ben bunu küçükken yaptım, espri olsun diye yaptım, içerik olsun diye yaptım diyorsa bile bir insanın bir canlıya onu hayalinde bile yapması gerçekten ve bunu zevkle anlatması herkesin yapabileceği bir şey değil maalesef. Ramazan Karabulut ve Kadir Hoca örneklerinde de gördüğümüz gibi çok planlı, programlı ve çok sabırlı bir şekilde uzun zaman, bazen yıllarca da düşünüyor, birkaç yıl düşünüyor ve intikamını bir şekilde alıyor. En son bu yaptığı canlı yayında Kadir Hoca'yı da konuşturarak bir şekilde onu suç işlemeye de teşvik ediyor. Bu çok net ve belli. Elbette bunun fanları diyecek ki işte sen ona sadece işte sallamak için bunu yapıyorsun falan. Ama aklı başında insanlar da bana hak verecekler buna. Asıl sorun şu. Testo Taylan gibi içerik üreten, özellikle gençler üzerinde büyük bir etki yapan ve birçok izleyici bu tür paylaşımları da normal görüyor. Bu insanların etkisinde kalıyorlar. Bunun sonucunda da sakat düşünceler ve empatiden yoksunluk gibi durumlar insanlarda oluşuyor. Sosyal medyada geniş kitlelere hitap eden insanlar belli bir sorumluluk taşımak zorundadır. Ancak Taylan bu sorumluluğun tam olarak yapmadığı gibi kutuplaştırıcı, ayrımcı bir dil kullanarak bu duruma olumsuz katkı yapmakta.
Peki bu içeriklerle nasıl başa çıkabiliriz? Öncelikle bu tür içerikleri inceleyen, eleştirel bir gözle bakan ve her izlediğimiz şeyi doğru kabul edilebilir değil, eleştirilebilir olduğunu düşünerek bu tür işlemlere sessiz kalmamalı, eleştirilerimizi bir şekilde içerik üreticilerine olumsuz bildirimlerle derdimizi anlatmalıyız. Bu herkesin birlikte yapabileceği bir şey. Olumsuz şeylere, insanlara, topluma zarar veren içeriklere tepki gösterirsek, bunları eleştirirsek, bu eminim ki bu kişiler de kendilerine bir çeki düzen vermek zorunda kalırlar. Biraz daha faydalı, eğlenceli olabilir, ona bir şey demiyorum ama toplumun sinir uçlarıyla oynayan, insanların ruh hallerini bozan, kötü şeyleri normalmiş gibi gösteren içerikleri üretirken iki defa düşünürler en azından. Sonuç olarak bu video sadece Testo Taylan özelinde değil, sosyal medyadaki etkisinin eleştirilmesi üzerine yaptığım bir video. Empati yoksunluğu ve ayrımcı davranışlar bireylere olduğu kadar toplumlarda da zedeler ve toplumu, toplum ahlakını dejenere eder. Her aklı başında insan bu ve buna benzer içerik üreticilerine prim vermemeli ve tepki göstermelidir. Bu hem bizim hem de gelecekteki insanlarımızın, çocuklarımızın ahlakını, davranışlarını etkileyecektir. Bu sorumluluğu mutlaka almalıyız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.